Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Ölümcül Senaryolar. Evet, oynuyoruz. İkinci bölümündeyiz. Ben oyunu oynadım çünkü oyun geçilmiyor ya. Her şeyi artık ezberledim. Şuna basacağız. Bu gidecek buna. Sonra buradan musluk taşacak. O ona takılıp düşecek. Ve arkadaşlar mantıklı cevaplar vermeye çalışacağız. Bu oyun çok mantık istiyor ya. Çok mantık istiyor bakın. Mantık. Orada şu canavarı kurtarmaya çalışıyoruz biz. Ya da biz bu canavarız, bilmiyorum. Tam olarak anlayamadım. Ama ben bu küçük canavarın adını Portakal koydum. Oyun oynamak için. Portakal olsun dedim. Videoda ben buna portakal derim dedim. Ne olacağını biliyorum. Bu video hem eğlence amaçlı gibi olacak hem de yani bilemeyen arkadaşlara ne bileyim. Ya ilk oyunda çok basitti. Çok kolaydı. Güzel yapılmışlardı. Gerçi benim hoşuma gitti öyle basit, hem 9 dakikalık bir video olmuştu. Bu ama ben bir çektim, bir yarım saat falan oldu, bir bakmadan hayatta yapamazsın bunu. Mutlaka bakman gerek ve unuttum. Evet, tamam. Sorun yok. Şimdi ne olduğunu ezberledim ben artık ya. Yoksa bak, gördün mü? O kadar güzelmiş ki. Gerçekten bunlar daha çok kolaylar. Bir şey olsun, 2-3 bölüm sonra burası da kolay. Şimdi, hadi. Tamam, saklan. Çağır kediyi, çağır kediyi. Tamam, mis. Çağır kedi portakal, filo. Hadi hadi. Dalışın birbirinize, hadi dalışın. Tamam. Bir de şu testere olayı, bu olay çok saçma olmuş mesela. Böyle yaptığında portakala da gelebilirdi bu. Hoppa, kuşu da keselim. Hoppa. Portakal kuş oldu. Hadi. Uç portakal, özgürlüğünü uç. Allah'ım. Hadi portakal. Portakal, portakal. Şimdi ben burada ne olması gerektiğini biliyorum, size anlatacağım.
Ama bundan iki bölüm sonra çok zor. Şu makası alıyoruz arkadaşlar. Buna basınca kadın tekrar açıyor. Bunu yapınca bakın basıyor basıyor açılmıyor. Aşağıda kablolara basıyoruz. Buradan suyu döküyoruz. Kadına elektrik çarpıyor. Sonra baykuşa tıklayarak ya da kuş, bu insana dönüşüyor portakal. Sonra buradaki bıçağa tıklayarak, sonra tekrar bıçağa tıklayarak böyle ölüyor bu kadın. Böyle. Burası böyle. Allah mouse. Bir mouse bende düşmüş. Mouse sapıklık yapıyor arada. Benim bitiyor artık ne oluyorsa. Şimdi şuradaki şu küçük taş var ya, büyük ağacın altındaki. Ona tıklıyor, hop adamın kafasına geliyor. O da sen yaptın sen yaptın diyor. Sonra bu adam dayanamıyor, bıçağı bir koyuyor. Boğum geberiyor. Sonra kızın peşinden koşturmaya başlıyor. Ve şu göletin sollara doğru baktığımızda bir yılan görüyoruz. Yılana tıkladığımı bu tur değil, bundan bir sonraki turda kadının ayağını ısırıyor kızın. Tamam. Bu da şimdi burada. Ve şu lambaya tıkladığımızda adamın kafasına düşüyor. Sonra göle tıkladığımızda da hepsini kaldırıp suya atıyor. Tamam, su böyle kan oldu ve ağacın sağındaki araba bizim arabamız. Bizim portakalın arabası. Ona tıklayınca da böyle adam basıyor gidiyor. Bu burada. Şimdi asıl geldik şu noktaya. Burası çok zor. Burada yapamıyorsun. Şu adam var ya solda. Kravatlı böyle. Elinde çanta var. Çantasını düşürdü hatta sarışın. Ona tıklamamız gerekiyor burada. Ama tıklayabilirsek. Tek de ben asla geçemedim. Aha da geçemiyorum. Kasıyor çünkü. Ne yapmamız gerektiğini anladınız arkadaşlar. Ben bir hatta videoyu durdurayım mı? Durdursam. Bak gördün mü? Bak. Orada afalladı. Durdurayım çünkü kasmadan ben şey yapamıyorum. Hemen durdurayım. Evet arkadaşlar gene yapamadım. <laughs> Adam gitti. Basıyorsun onu ve hızlı gitmeye başlıyor. Neden öyle bir şey yapıyor bilmiyorum. Ya çok zor bu bölüm ya. Neyse. Şimdi durdurayım. Olmuyor. Arkadaşlar olmuyor. <laughs> Ya.
Neyse arkadaşlar, ben geçiyorum bunu. Size öbür bölümüne devam ederim. Evet arkadaşlar, <laughs> yaptım sonunda. Adam tam buradan geçmek üzereyken, niye uzattım ben de bilmiyorum. Tam geçmek üzereyken adama tıklayacağız, çantası yolun üstüne düşecek, sonra da adama ezecekler. Adam çantasının peşinden koşacak, sonra da adamı ezecekler. Ah, şimdi şu klimayı açıyor. Şu şöyle camı kapatıyor. Şu da böyle açıyor burayı. Şimdi burada yapmamız gereken şey klimayı açmak. Sonra şuradan anahtarı almak. Sonra şuradaki kasayı açmak. Oradan ne yapıyorduk? Bir dakika. Unuttum. Hah, tamam. Oradan bunu şuraya götürüyorduk. Tamam. Şuradan şuna basıyorduk. Açıyorduk. Şuna tıklıyorduk. Sonra da buna tıklıyorduk. Tamam, adam böyle zehirleniyor. Sonra bunu kapatıyor. Boom. Süper. Sonra adamımıza tıklıyoruz ve adamımız istediğine bakıyor. Video çok uzun sürdü aslında. Bir yarım saattir uğraşıyorum ama 7 dakika falan sizin için şu anda 8. dakikaya gireceğiz. Next. Ve close. <laughs> Görüntü alınıyor. Kareler şimdi. Küçük portakal. Evet arkadaşlar, skorumuz yani benim skorum 36.204'müş. Siz de oynayarak skorlarınızı yorumun altına yazın. Diğer senaryolu oyunlar skor kaydet var. Devam edecek. Devam edecekmiş maalesef. Var da zaten devamı. Onları da çekeceğim artık maalesef. Ne yapacağız? Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda başka bir oyunla görüşmek üzere.